Hepiniz görüyorsunuz ki milletvekillerinin hiçbir anlamı, etkinliği, faydası kalmadı. Marabalaştılar. Yani mecliste çalıştıramıyorlar. Bir anlamları kalmadı. Çünkü atanmış milletvekilleri partiler tarafından el kaldır, el indir anlamında sadece etkileri var. Dar bölge ve etkili milletvekillerinin önünü açmalıyız. Milletvekilleri tıpkı muhtarlar gibi bağımsız, kendi gücüyle seçilmeli ve her bölgenin tek bir milletvekili olmalı. Bunu defalarca söyledik ve söylemeye devam edeceğiz. Ayrıca bu milletvekillerinin bölgesinde büroları olmalı, sekreterleri olmalı, Ankara'yla gidip gelişte kullanacağı araçları olmalı, teknik donanımları olmalı, yetkileri, etkileri olmalı. Bütün bilgilere ulaşabilmeli milletvekilleri. Devletin sır bilgisi diye bir şey onlardan saklanmamalı. Devletin en kılcal damarlarındaki bilgiye bile ulaşabilmeli. Yani devleti işler hale getirebilmek için devleti A'dan Z'ye tanımalı milletvekili. Milletvekilinin bilmediği bir konuda milletvekili ne yapabilir? Bazı şeyler sır diye milletvekilinden saklanırsa o milletvekili bu ülkenin sorunlarını nasıl çözer? Saçma sapan bir mevcut milletvekili konumu var. Bunları düzeltmeden ülke düze çıkmaz. Bizi izlemeye devam edin.